Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sahanın Yıldızları paketinin inceleme ve oynayışını çekeceğim. Daha doğrusu çektim. Neyse o zaman arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz gibi. Ben kırmızı tarzını seçtim kadın karakterin. Bence en güzel tarzı da kırmızı tarzı. Ve yanımda Beast FN var. Nasılsın kanka?
İyi.
Arkadaşlar bu arada önceden şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bu karakterin bir tarzı var ya. Siz o tarzını alınca diğer tarzları için görev yapmanız gerekiyordu. Bayağı ne bileyim uğraştırıcı bir şey. Bir de papelle aldığım bir karakter için sınırlı süreli görevler yapmak da kötü bir şey yani. Siz bu paketi aldığınızda direkt her şey açılıyor. Bir görev yapmanıza falan gerek yok. Zaten en başta da görmüşsünüzdür.
Kanka nakladım, gel gel nakladım, üstünü vereceğim şimdi.
Ara kanka sen.
Arkadaşı geliyor.
Bu arada Beast de basketbol skin'i giydi abi. Bu çok iyi ya. Sendeki skin. Ve arkadaşlar Discord sunucumuza katılmak için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Yavaş yavaş Discord artıyor ve gelen ilk 30 kişiye özel roller verilecek.
E?
Hayır.
O yüzden gelin. Gel abi bunları, gel gel, mini var bende.
Tamam geliyorum.
Ya ben avuk bırakacağım, gel ben bunu alacağım ya. John Wick'in şeyini aldım, AR'sini. Adam şu an gördüm kanka, AWP sıkacak. Of var ya, tam son anda korudum.
Ağzıma burnuma sıçtı adam ya.
Burada adam, burada adam tarıyorum. Canaz canaz canaz. Ananı satayım. Benim canım daha az. Kombat çıktıysa sen ona vur. White white.
Lan at. Nak nak nak.
Helal be. Kanka bunda pump var mı? Kanka kombat salabilir misin? Bir saniye kanka, geri vereceğim.
Al kanka temel senin.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Acil içeri gir. 10 saniye.
Arkadan geliyorlar.
Kanka gel gel, boyut koydum oraya gel.
Arkadaşlar bu arada Beast'in kanalına abone olmayı unutmayın. Linkini aşağıya bıraktım. Bu arada herkeste paket loss var. Yani paket loss'ta şey oluyor. Hani full kırmızı çizgi oluyor da siz mesela bir yeri kırıyorsunuz. Kırdığınız belli olmuyor ya da siz sonradan görüyorsunuz. Onun bir taktiği, daha doğrusu bir bug'ı var.
Biz onu yaptık.
Aynen onu yaptık. Yani pingim fazla olsa da paket loss'um yok yani. Ping daha az önemli bence. Paket loss çok kötü bir şey. Yani oynamak imkansız.
Eskiden ben %20 paket toz, %50 paket toz falan oynuyordum. Şu an daha iyi bence, güzel.
Aynen.
Ya paket toz bakın yapınca daha iyi oluyor.
Aynen bayağı iyi oluyor. Gördüğünüz gibi hiç kırmızı çizgi falan yok yani. Pingimiz biraz fazla oluyor. Aslında direkt bizim internet çöp olduğu için fazla da olabilir, onu bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu aralar videoları bayağı kısa tutuyorum. 4-5 dakika falan. Biraz daha uzun yapmaya çalışacağım. Bir de ben böyle bir kombin yaptım arkadaşlar. Şey kombini, hani başlangıç paketinin kazmasıyla bu sezonun Win şemsiyesiyle bayağı güzel bir kombin oldu. Ve bence en güzel tarzı kırmızı tarzı. Öbür erkek skinde de öyle olabilir ya da sarı tarzı. Bilmiyorum, onu 2-3 kez falan kullandım. Hiç detaylı bakmadım. Mesela araba bulmamız lazım. Alanda öleceğiz yoksa. Bunu
Ya aga bu alan bize oynuyor ya. Gerizekalı ya.
Cidden abi bu ne ya?
Oğlum baksana adam nereye var şimdi. Sen arabayla gitsene kanka. Sen arabayla git, ben gelirim. Ben hatta önceden gidiyorum, sen arabayla gel.
Tamam aldım, jipi aldım.
Win geliyor, win geliyor. Helal be.
Ben roket atar almışım pompalı yerine. Geldim alana da 17 can var. Abi piç.
Bak şuradakine vurdum ben.
Piç bana deniyor, sana denemiyor ya, bu ne?
Snipe yapsana. Sniper, sniper.
Aa, arkadan arkalıyorlar.
Ananı satayım. Bizim çıkmamız lazım. Kanka gel gel, sal sal, sakın sıkma, sakın sıkma onlara.
Lan adamlar bana sıkıyor. 24.
Ya hayır ya, seni tek bıraktım. Ben medkit basıyorum kanka. Bir saniye dayan. Bak kırdım adamı. Nak birisi.
Lan 20 vuruyor. Tamam öbürü de nak.
Helal be kanka, helal, gel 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 gel. E şimdi direkt öldü öldü bu öldü.
Nak.
Helal be.
Çaldın, helal et.
Helal helal. 2 ve 8 kanka, ne olur dikkat et.
Ananı sikeyim. Kanka acil acil kaldırman lazım beni.
Aşağı gelmen lazım senin de. Sattım seni.
Fark ettim. Neyse öldüm ben ya.
Pingim var.
Ya bende de işte yani şey de.
Yeminle. Ya ben kendi aşağımı nasıl açtım? Amık salağı pingini gökdeliğini sikeyim orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, az önce birazcık sinirlendik diyebilirim de şimdi bu karakterle oynuyoruz. Ve bunun da ismini bilmiyorum. Abi bu aralar karakterlerin isimlerine hiç bakmıyorum ya. Neyse. Şöyle bir konforluya atlayalım. Ya abi az önce pingimiz olmasaydı bence win alırdık. Daha doğrusu sen tek alırdın win yani rahat bir şekilde.
Ya ben kendi altımı nasıl açtım orada? İkisini bak canını azalttım birisinin, arkadan o geldi. Teker teker gelselerdi alırdım.
Az önceki som altın girmiştik. Şu an normal çifte girdik.
Allah. Yok, çok iyi lootum var bir de. Gel yanıma alalım bunları.
Tamam.
Oha!
Geliyorum.
Kanka!
Oğlum ne buldum lan oha.
Oğlum bu ne lan biz ne girdik? Som altın önce gireceğiz, ondan sonra bunu gireceğiz. Ben Scar alacağım, al şunu.
Bug yaptık, bu ne lan? Az önce full altın çıkıyordu, şu an full mor çıkıyor.
Kanka som altın mu alman lazım.
Var mı canım?
Çok iyi loot çıktı. Helal lan, çok iyi loot çıktı. Helal be. Gel gel beni kaldır.
Nakladım.
Gel, gelecek şimdi.
Tamam.
Scar bir de avugum var. Matım bitmiş. Avuk al, bende Scar var.
Öyle mi?
Scar, iki tane şey çıktı ya.
Oha şanslı ya. Oğlum. Hayattaki tüm şansını şu an mı harcadın lan? Yalnız fark ettim de bu skin bayağı iyiymiş lan. Oha.
Hangi?
Şu an kullandım.
Erkek mi? Bak ben sana dedim zaten. Bu benim oyunda erkek kostümünü hiç sevmiyorum. Ya bu en iyisi bak. En sevdiğim erkek kostüm bu. Aa, adamın tekerleğini patlattım. Adamın tekerleğini patlattım. Kaçamaz fazla. Kaçıyor lan, uçtu oğlum adam.
Gördüm adamları.
Aa, helikopterle geldi. Shield 35 35.
27.
İndiler.
Adam bize sıkıyor lan. Ölmüş mü lan?
Aynen bak öldü. Avuk var. Şey.
Cam basıyor, cam basıyor. Baksa kapatmış kendine. Yok.
Hayır arka şeyde arkamızda adam var kanka. Dur dur, arkamızda adam var. Öldürdüm, gel gel, arkamızda adam var gel.
Lan.
Adam gördüm lan. Bu ne oğlum, bayram lan burası.
<laughs> Oğlum bu ne? Tamam ben buradan loot emcüklerim.
Emcükle lan, emcükle.
Emcük demeyen ne olsun?
<laughs> Emcükle yani.
Adamlar nüfus kurmuşlar buraya.
Aa ben şeyde dışarıda doğdum. Tamam tamam. Alan kaç kaç vuracak kanka şu an?
2 2 2. Bak şurada adamlar. Fightlaşıyor, fightlaşıyor. Dakikanı birisine.
2 ise sıkıntı yok. Ben toplarım burayı.
Çabuk koş. Çabuk çabuk gel bana gözük, bana gözük, bana gözük, bana gözük.
Hadi. Hadi. Bir canla kurtuldum. Bir canla kurtuldum. Ananı sikeyim ama senin ben.
Ben beleş alana gidiyorum oğlum. Şurada alana.
Lan.
Görmüş o. Görmüş, görmüş ya. Annesini amını siksin pingimi görenler.
Arkadaşlar az önce oyun bitti.
İnşallah.
Dördüncü olduk. İlkinde ikinci, ikincisinde dördüncü olduk. Bu da böyle bir paketti yani. 1800 papele bence gayet güzel bir paket. Alınabilir. Sence kanka?
Anlayabilir.
Sunucumuza katılmayı ve Beast'in kanalına abone olmayı unutmayın.